Ya valla e, şey, şimdi bir marketin birinden çıkıyorsun, diğer markette hiç birbirine şey uyumlu değil. Neden hani uyumlu değil? He, özellikle hani marketler zincirinde hiçbirisi birbirine, o markette bu markette birbirine uymuyor. Ama bizim yine Allah'tan meşhur salı pazarımız var da o salı pazarımız sayesinde her şeyi buradan, özellikle de öğleden sonra çıkıyoruz, ucuz oluyor en azından. İstediklerimizi bulabiliyoruz, istediklerimizi bütçemizin yettiği kadar alabiliyoruz.
Sofranızdan veya mutfak tezgahınızdan eksilttiğiniz gıdalar var mı?
E tabii ki canım, hani her şeyi e, mesela gidip e, dediğiniz gibi e, fazla fazla alamıyorsun. Hani bir kilo alamıyorsan yarım kilo alıyorsun. Yarım kilo alamıyorsan iki yüz elli gram alıyorsun. E biz kızımla da birlikte yaşadığımız için <laughs> onun mesela bir dediğini iki edemiyorum.
Evet, annemle iki.
Ben mutlaka onun istediklerini almaya çalışıyorum gücümün yettiğince. Ha bir kilo alamasam da dediğim gibi yarım kilo iki yüz elli gram yet yetinmeye çalışıyoruz. Şükür bu halimize şükür gülüm ya. Allah bundan kötü etmesin. Yine de buna, buna da şükür. Yani bizden daha kötü konumda durumda olanlar da var. En azından ev kendimizin, kira derdimiz yok çok şükür. Olanlarla yetinmeye çalışıyoruz. Allah bundan kötü etmesin halimize. Çok teşekkür ederim.
Tezgahta fiyatlar nasıl?
Valla ben e, aşağı yukarı üç dört haftadır çıkmamıştım. Hani bugün bayağı iyi gördüm yani. Hani bugün bir patlıcan on lira on beş lira. Yani bir de üreticiyi düşünmek lazım, yetiştiriciyi düşünmek lazım. Kendim de o işin içinden geldiğim için, çiftçi kız olduğum için hani biliyorum yetiştirmesi zor, güneşin altında çapası, sulaması, o su falan. Yani onları da düşünmek lazım, yetiştireni de düşünmek lazım. Onun için fiyatlar bence uygun. Şu an için uygun yani.
Ama gayet üzücü.
Ama bazı bazı meyveler pahalı. Kiraz mesela üç yüz elli, kiraz alamadık. Kiraz pahalı mesela.
Canım çekiyor. Canım çok çok canım, canım, canım çekiyor ama muz alamadım, alacağım. Siz benim canımsınız. Eyvallah.